Korku nedir bilmeyiz biz dağların erleri. Yuva yaptık göklere, baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız yüce engin dağları.
Abi değil o la.
El verir uzanırız mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum, düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım, havada, karada, denizde, her zaman ve her yerde. Hazır, daima hazır, hazır, daima hazır. Türk askeri, Mehmetçik, Türk askeri, Allah, Mehmetçik, Allah!
Vatan uğruna can alıp can verenlerin şerefine.
Şu kopan fırtına Türk ordusu ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi.
Ha, bacaklardan verdi.
Vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin. Vur şehitler aşkına, vur sen Allah aşkına. Korkaklar anlamaz biz ölüme aşık olanlar. Vatan toprağı için.